Merhaba arkadaşlar, İşçi Haber kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi sizlere tablo hazırladım. Bu tabloda Kasım ayında 127 vergi diliminde net ne kadar günlük maaş alacağınızı bunları gösterdim arkadaşlar. Bir günlük bayram mesaisi ne kadar olacak, ne kadar alacaksınız bunları belirttim arkadaşlar. Yevmiyeniz tabloda olması halinde yorum kısmında yazın. Ben bunu %27 vergi diliminde net mesai ücretinizi belirtirim arkadaşlar. Tabloda bayram mesaisi yapan o günkü yevmiye ile birlikte toplam 3 yevmiye alır yazısı sözleşmede geçmiştir arkadaşlar. Buna göre ayarlanmıştır. Şimdi geçelim tablomuza. Daha detaylı ben sizlere anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tablomuz bu şekildedir. Brüt yevmiyeniz, bir mesai brüt yevmiyeniz, %27 vergi diliminde net günlük ne kadar alıyorsunuz bu yazıyor arkadaşlar. Brüt yevmiyeniz 145 TL olan arkadaşlarımızın mesaiye kalıyorsa 290 TL alıyor. %27 verginin neti ise 177.74 TL alıyor arkadaşlar. 153.07 brüt yevmiyesi olan arkadaşımız bir mesaisi 306.14 TL alıyor. %27 vergi diliminde ise 187.64 TL yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sizleri sıkmamak adına hepsi burada yazıyor ayrı ayrı. Kendi brüt yevmiyenize göre bakabilirsiniz. Uzaklaştırayım. En son 182.42 TL brüt yevmiye alan arkadaşımız mesaide 364.84 TL alıyor. Ve %27 verginde ise net ise 223.6 TL alıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.